Türkiye'den gelirken yanınızda et ve süt ürünlerini Avrupa ülkelerine getirmeniz yasak. Aynı zamanda son zamanlarda sebze meyveleri de yasakladılar. Yani yanında bir tane elma olsa onunla gümrüğe girmeden önce o elmayı yemeniz lazım. Evet, biliyorsunuz uçakla gelirseniz de böyle, arabayla gelirseniz de böyle. Arabayla gelenler genelde Bulgaristan'a Türkiye'den girdikleri anda arabaları didik didik aranıyormuş yani. Bir şey buldukları zaman size cezayı basıyorlar. Evet, yanında 1 litre yetişkin kişi zeytinyağı getirebilir. Ama görüyoruz 15 litre yakalanmış, 20 litre ile yakalanmış. Bunlar ne oluyor? Cezayı gerektiren şeyler ve ağır cezalar yiyorlar. Yani 1 litre hakkın var zeytinyağı getirirken. Sen 15 litre zeytinyağı götürmüşsün, bilmem doldurmuşsun. Kuru bakliyatta ne var? 3 kilon var hakkın. 3 kilonun üzerinde kuru bakliyat olursa kişi başına ne oluyor? O da ceza. Yani bunları bilerek hareket edin. Yani boş boşuna ceza yemeyin. Ya hanımınızın veya işte elinizde 430 euro üzerinde altını varsa değerinde ona KDV gerekiyor. Yani bu Avrupa toplumunun ülkesine girdiği anda bunu bildirmek zorunda onun üzerindekini. Sizin yani üzerinizde de böyle değerli eşya varsa onu da bildirmeniz lazım. Ne oluyor? Avrupa topluluğuna gelirken bakıyor, genelde Almanya buna çok alışmış bazı ülkelerde ne yapıyor? Hemen kontrol yapıyorlar. Altınlara el koyuyorlar. KDV'sini ödeyeceğim, bir de cezasını ödeyeceğim. Finlandiya'da da yine önceki videolarımda da belirttim. Yani yakalananlar var. Havalanda 2000 euro değer koymuş hanımının altınlarına. KDV'sini vereceğim, bir de cezasını vereceğim. Yani böyle şeylere dikkat edin. Çok basit şeyler. Yani canı şey etmesin, yanmasın. Ne de et süt ürünü. Yani sucuktur, mucuktur, peynirdir hiçbir şey yok yani. Et ve süt ürünü diyor. Yani bunlar karışmış olmuyor. Getirme diyor, getirmeyeceksin. Ha ben getirdim geçti. Bazıları oluyor öyle yap. Ya ben diye getiriyorum bir şey olmuyor. Yakalanınca ne oluyor? Ondan sonra cezanı yiyorsun. Yani zaten yakalamadığın için öyle konuşuyorsun. Yani bu arkadaşlar hep uyarıyorum. Benim uyarılarıma dikkat edin, sizin yararınıza olacak şeyler. Ne oluyor? Para, adam Türkiye'ye gidiyor. Yanında ne yapıyor? 9999 euro 18 yaş üzerindeki yetişkinin üzerinde olabilir. Bunu gümrüğe bildirmezsin. Ama onun üzerindekini bildirmek zorundasın. Şu anda ne yapıyoruz? Sırbistan bu yoldan köşeye döndü. Yani 10 milyon euronun üzerinde gurbetçilerin paralarına orada el koymuş. Ya büyük para. Yani ne oluyor? Ekmeğin içine saklamış, arabanın kaportasına saklamış. O zaman sen iyicene yani bu işi illegal yapıyorsun demek. Evet. Arkadaşlar bunlara çok dikkat edelim. Yani basit şeyler. Yani zeytinyağından geçen yakalandığını duyuyorum. Yani 15 litre zeytinyağının ne yanında var yani? 15 litre arabanda olursa ne yapıyor bu? Adam ya kural koymuş. Bir tane litre 1 litre olacak. Bunlara dikkat edin. Basit şeyler. Getirme bir şey Türkiye'den. Zaten burada hemen hemen aynı fiyata her şey. Yani zaten geliyorsun yollara, Avrupa topluluğuna girdin. Ya Bulgaristan'dan veya işte al Macaristan'dan oralardan geçerken al onlar mesela diyelim Almanya'ya göre daha ucuzdur veya Finlandiya'ya göre çok çok ucuz oralar. Ne oluyor? Finlandiya bir karton sigaraya izin veriyor. Ya Avrupa ülkelerinin bazıları iki karton ama Finlandiya gelirken bir karton üzerinde el koyuyor. Ya havalanda satılmıyor. İkili güçlü kartonlarda satılıyor diyorsun. Almayacaksın abi. Almayacaksın.
18 yaş altına da karton yazamazsın. Evet. Şimdilik yine bu konularda sizleri bilgilendirdim. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.